Konuş. Dinliyorum.
Aslında ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Sadece seni görmeye geldim.
Beni görmeye geldin. Dalga mı geçiyorsun ya sen?
Aydan, bak ben gerçekten seninle birlikte olmak istiyorum. Hem de çok istiyorum. Beni toprağın altına gömdüklerinde senin hayalin yaşattı. Aşktan da öte bir şey. Sen benim parçam gibisin.
Ama kesin şimdi arkasından bir ama gelir. Çünkü sen bana ne zaman güzel bir şey söylesen arkasından bir ama geliyor. Bekliyorum.
Gerçekten çabaladım. Uzak durmak için uğraştım.
Ama bela senin peşini bırakmıyor, öyle mi?
Keşke bir yolu olsa Aydan. Keşke bir yöntemi olsa aynı zamanda seni de mutlu edebilsem.
Çok sağ ol ya. Ya sen ne kadar ince bir adamsın ya. Amaç beni mutlu etmek mi zannediyorsun sen Dağhan? Bir ilişki bunun için mi yaşanır? Karşı taraftaki insanı mutlu etmek için mi? Sen mutlu olmadıktan sonra ne anlamı var? Ele geçirmiş o seni, çok üzgünüm.
Kim?
O işte anlattın ya bana. Kanlı ellerin sahibi gaddar. Sen Dağhan değilsin artık. Beni severken bile gaddarsın sen.
Aydan.
Bırak, uzak dur benden. Benim kırılacak hiçbir yerim kalmadı çünkü. Her defasında çocuk gibi seviniyorum. Sonra gelip mutluluğumu elimden alıyorsun benim. Bitsin.